Beşiktaş'ın anayasasının değişmesi lazım. Çünkü bakın rahmetli Süleyman abiden sonra son 25 senede hep aynı şeyler oldu. Süper transferler yapıldı. Çoğu sakat çıktı. Her gelen borcu artırarak gitti. Hep ufak kısa vadeli başarılarla siz 25 senedir aynı yerde duruyorsunuz. Hiçbir zaman istikrar sağlayamazsınız. Mesela istikrar istiyorum diyen başkan 6 tane falan teknik adam değiştirdi. Böyle bir şey yok. Beşiktaş iki şeyde karar vermesi lazım. Ya çağdaş, mali ve idari açıdan bir yönetim olacak. Büyük vaatlerle gelmeyen bir başkan ama Beşiktaş'ın altyapısını tamamen düzeltecek. Sportif açıdan demiyorum. Mali açıdan, idari açıdan da diyorum. Ya da aynı şekilde aynı söylemlerle gelecek. Ben çok para veren, işte günü kurtaran, yine böyle kendi çapında abuk subuk transferler yapacak. O transferlerin baktığınız zaman günün sonunda tamamen %99'u çöp, %1'i falan değil yani.
Milyonlarca euro çöpe atıldı dediniz.
Milyonlarca euro gidecek, daha fazla borçlanacak kulüp, daha kötü günler yaşayacak. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de. Yani siz bu kulüplerin anayasasını baştan yazmanız lazım.